Biz arkadaşlar arasında güne girdik ama bugün paramız Türk parası olarak toplanacak. on kişiyiz, her ay kura çekilecek. onuncu kişiye çıkarsa bu bir lira bir milyon, yani eski parayla ona aklım ermiyor. Hiç değeri kalmayacak. Ben buna çok razı değilim. Eğer beni aydınlatırsanız ben euro olarak veya dolar olarak girmeyi düşünüyorum. Siz ne önerirsiniz? Beni bu konuda aydınlatırsanız çok memnun olurum. Sağ olun, Allah razı olsun. Hayırlı cumalar tekrar.
E, doğru söylüyor hanımefendi, doğru söylüyor. Yani T L ile olunca e, bugün alanla bir, bir yıl sonra alan e, alış bakımından, değer bakımından aşağı almış olacak.
Tabii. Para değer kaybetmiş olacak.
O, o yüzden birinden diğerine hak geçmiş olacak. Ama hanımefendinin dediği doğru. Altın veya dolar e, gününe girerlerse e, kimsenin kimseye hakkı geçmemiş olur.